Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere bu şık gösterişli eldiveni anlatacağım. Çok da kolay yapılışı. Umarım sizler de seversiniz, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abonelik ücretsiz. Videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesine tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Zaman kaybetmeden modelimizi yakından görelim. Gerekli malzemeleri gösterdikten sonra eldivenimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Modelimiz yakından bu şekilde çok şık, gösterişli bir model. Elimiz içine girdiği zaman nasıl duruyor onu da görelim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi ipliklerimizi gösterelim. Modelimde ben e, bu ipliği kullandım. Hemen sizlere markasını göstermek istiyorum. Nako Baby Lux Minnoş diye geçiyor. Yumuşacık bir iplik. Bir de diğer bebe yünlerine göre daha ince. O yüzden eldivene çok uygun olduğunu düşündüm. Videoda farklı bir iplikle öreceğim arkadaşlar. İlmeklerin daha kolay gözükmesi için sizlere daha bir kalın iplik tercih edeceğim. Hemen onu da göstermek istiyorum. E, bu iplikle devam edeceğim. Onun da markası Kartopu Baby One arkadaşlar. Biliyorsunuz motif yaparken kullanmıştım bunu da. Yumuşacık bir iplik ama biraz daha kalın. Eldivende nasıl duracağını hep beraber göreceğiz. E, tığ numaram iki numara bir yetmiş beş milimlik tulip tığ kullanıyorum. Modelimizin yapılışı için pembe renk ipimi aldım. İpime toplamda on altı adet zincir çekeceğim. Zincirlerimizi çok sıkı oluşturmayalım arkadaşlar. Bu şekilde zincirlerimi oluşturuyorum. Bu oluşan zincirim benim bilek kısmımı belirliyor eldivenimde. E, eldivenimizin bilek kısmının biraz daha yukarıya doğru, yani lastik kısmının biraz daha yukarıya doğru olmasını isterseniz arkadaşlar yirmi adet zincirde çekebilirsiniz. Benim için gayet idealdi bu boyut. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Tığımın başına doladım. Buradan iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirimin tepesine geçişimi yapıyorum. Tığımın başına dolayarak bu işlemi yaptığım için üç adet ilmeğim oluyor arkadaşlar. üç adet ilmeğimin içinden bu şekilde geçiyorum. Yani e, yalancı trabzan da diyebiliriz, çakma trabzan da diyebiliriz. Bazı arkadaşlarımız da yarım trabzan diye adlandırıyor. Bu işlemi yapıyoruz. Tığımın başına doluyorum. Tekrardan hemen önümdeki zincirin içine geçiş yapıyorum. Çakma trabzan oluşturuyorum.
Tığımın başına doladım. Önümdeki zincirin içine tekrar geçiş yaptım. Bütün ilmeklerimin içinden geçtim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda benim buradaki yarım trabzanlarım on beş tane olması gerekiyor. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Her zaman on beş olması gerekiyor. İki zincirimi çektim. Modelimi döndürdüm arkadaşlar. Tığımın başına doladım. Hemen şuradaki zincirleri sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki zincirlerimizin iki tane ilmeği var. Bu tarafa doğru duran var. Bir de bize doğru duran var arkadaşlar. Bize doğru duran ilmeği değil de diğer ilmeğin içinden geçiş yapıyorum. Tığımın başına dolamıştım. Gördüğünüz gibi üç tane ilmeğim oldu. Hepsini birlikte topladım. Çakma trabzanımı oluşturdum. Tığımın başına doladım. Yine aynı şekilde bize doğru duran ilmekten değil de zincirimizin diğer ilmeğinden geçiş yapıyorum. İpimi geçirdim. üç tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Tığımın başına tekrar doladım. Aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bize doğru duran ilmekten değil de zincirimizin hemen diğer ilmekten geçişimi yapıyorum. Çakma trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle sayalım arkadaşlar. on beş tane olması gerekiyor. Ne eksilmesi gerekiyor ne artması gerekiyor. Düzgün bir lastik olsun diye bu şekilde çalışmamız lazım. Şöyle sayalım zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci çakma trabzanımızda buradaki ilmeğimizin üst kısmından görüyorsunuz. Bu şekilde daha düzgün dursun diye buradan geçişimi yapıyorum. Bütün ilmeklerimi topluyorum. İki zincirimi çekiyorum. Döndürüyorum modelimi. İki zincirimi çektikten sonra tığımın başına doladım. Buradaki ilmekten değil de arkadaşlar bu sizi şaşırtmasın. Buradaki zincir görüntüsü. Ee, bizler bu şekilde tutacağız. Tuttuğumuz zaman burada dışa doğru duran ilmeğimizden geçiş yapacağız. Yani bize doğru duran değil de diğer ilmekten geçişimizi yapıyoruz. üç tane olan ilmeğimin içinden çıkardım ipimi. Tığımın başına doladım. Yine aynı şekilde tutuyorum. Buradaki ilmeğimin içinden geçerek çakma trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar geldim. Yine benim on beş tane yarım trabzanım, yani çakma trabzanım oluştu. İki zincirimi çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Modelimi döndürdükten sonra yine aynı şekilde tığımın başına doladım. Bu şekilde değil de arkadaşlar şuradaki zincir görüntüsüne aldanmayın. Bu şekilde tutuyorum. Dik şekilde tuttuğum zaman buradaki zincirlerimin bize doğru dönük olan değil de diğer zincirimin ilmeğinden geçiş yapıyorum. Çakma trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde yine devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Toplamda buradaki sıralarımız yirmi iki tane oluncaya kadar devam edelim. Ben yirmi iki ile oluşturdum arkadaşlar. İsteyen arkadaşım e, bileği biraz daha kalınsa e, yirmi dört ya da yirmi beş tane oluşturabilir. Toplamda yirmi iki sıra gittim ben. E, eldivenimizin bilek kısmındaki lastik kısmını oluşturdum. Bileğime göre ölçtüm. Sizler de bileğinize göre ölçün. Çok da geniş yapmayın arkadaşlar. Çünkü eldivenleri giy çıkar derken e, biraz daha gevşiyor. Daha çok açılma oluyor. O yüzden ben biraz daha dar çalıştım. Şimdi sizlere birleştirme işlemini göstereceğim. Modelimizde bilek kısmının birleştirme işlemi için ilk önce modelimizin ters veya ön yüzü olduğunu e, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu da nasıl anlayacağız hemen gösterelim. Biliyorsunuz başlangıçta ipimizi burada bağladığımız yerde ilk önce ilk sıramızda çakma trabzan oluşturmuştuk. Bu çakma trabzanlarımızın görüyorsunuz görüntüsü bu şekilde olması gerekiyor. Arka tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi burada daha çirkin bir görüntü var. Buranın ters yön olduğunu anlıyorum. Bura bizim ters yönümüzse ters yönden birleştireceğiz. Birleştirdiğimiz kısımlar e, görünmesin diye arkadaşlar, daha düzgün olsun diye bu şekilde katlıyorum. Gördüğünüz gibi ters yüzünden birleştireceğim. Şimdi buradaki ilmeğimi bu taraftan çıkarmam gerekiyor rahat çalışabilmem için. İlmeğimi buradan çekiyorum, çıkartıyorum. Bir zincirimi attım. Şimdi karşılıklı olacak şekilde ilmeklerimin tepe noktalarından geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi karşıdan da geçiş yapıp ipimi buradan çekiyorum. Sık iğne ile birleştirmesine devam ediyorum. Bu şekilde batarak karşı taraftan da tığımızı geçirerek ipimizi çekiyoruz. Sık iğne oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Sıra sonuna kadar birleştirme işlemine devam ettim sık iğne ile. Buradaki ipimizin ucunu, yani başlangıç ipimizin ucunu içeriye nasıl çektiğimizi görelim. Modelimizin yine arka tarafına doğru ilmekler arasından geçiriyorum arkadaşlar. Kaybetmeye çalışıyorum. Tığ yardımıyla bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bunu da gösterdikten sonra kalan ucunu da makas yardımıyla kesiyoruz. Şimdi modelimizin bu ters yüzüydü. Bizler burada sık iğne ile birleştirme işlemi yaptık. Şimdi modelimizi döndürüyoruz. Yani ön yüzüne geçiş yapacağız arkadaşlar. Eldivenimizin ön yüzünü çevirdikten sonra buradaki noktaya sık iğne ile batıyorum. İpimi sabitledim. üç zincirimi çektim. Bu noktaya trabzan oluşturacağım. İki çekmeli trabzanımı oluşturdum. İlk trabzanım zincirden oluşan yerde. İki zincirimi çektim. Yine aynı noktaya iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım, zincir çekmeden hemen önümde iki sıra var arkadaşlar. İkinci sıramın tepe noktasına geçişimi yapıyorum. Şöyle gösterelim sizlere. Bura birinci sıramızdı. Bu da ikinci sıramızdı arkadaşlar. İkinci sıramızda geçiş yaptık. Bir sıra atlamış olduk. Buraya iki adet trabzanımı oluşturdum. İki çekmeli. İki zincirimi çektim. Yine buraya iki adet daha trabzanımı oluşturdum. Su taşı modelimizi bu şekilde oluşturarak devam ediyoruz. Eğer sizler elimizin girdiği bu bölümün, yani şöyle gösterirsek, bu bölümün daha dar olmasını isterseniz arkadaşlar burada iki sıra atlayıp üçüncü sıraya su taşınızı kurabilirsiniz. Ben bu şekilde çalıştığım için sizlere göstermek istedim. Tığımın başına tekrar doluyorum. Bir tane sıra önümden atlıyorum. İkinci sıramın bu noktasına geliyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yine aynı şekilde iki çekmeli trabzanımı oluşturdum. İki zincirimi çektim. Aynı noktaya iki adet daha iki çekmeli trabzan yapıyorum. Yine önümden bir sıra atlıyorum. İkinci sıramın tepe noktasına geliyorum. Buraya su taşı işlemini yapıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. iki adet araya iki zincirimi çekiyorum. Yine aynı noktaya iki adet daha trabzan oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda buradaki su taşı işlemi saydığım zaman on bir tane oldu arkadaşlar. Ben yirmi iki tane biliyorsunuz çakma trabzan e, sırası gitmiştim. Eğer sizler yirmi üç sıra gitseydiniz burası on iki tane su taşı işlemi olacaktı. Şimdi zincirimi çekmeden ilk yaptığım buradaki zincirden oluşan trabzanımın tepe noktasına geliyorum. Sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Buradaki noktaya geçiş yapmam gerekiyor. Su taşımın ortasındaki boşluğa gelmem gerekiyor. Buraya gelmek için kaydırma tekniği kullanıyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Geçişimi yapıyorum. Şöyle gösterelim. Geçişimizi yaptıktan sonra bu noktaya üç zincirimi çekiyorum. İki çekmeli trabzanımı oluşturdum. İlk trabzanım zincirden oluşan yerdi. İki zincirimi çektim. Devam ediyorum. İki çekmeli, iki tane daha trabzanımı oluşturdum. Tığımın başına doladım. Zincir çekmeden diğer su taşı olan yerin orta kısmındaki boşluğuma ipimi doluyorum. Trabzanımı oluşturuyorum. Devam ediyorum. Bir kez daha trabzan oluşturuyorum. İki zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere iki tane daha iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ee, kaç sıra devam ettiğimizi hemen gösterelim. Ben burada elimin ölçüsüne göre çalıştım. Sizin eliniz daha uzundur ya da kısadır. Ona göre çalışma yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıra gittim. yedi sıra gidelim. yedi sıra aynı şekilde devam edelim. Sonra sekizinci sırada e, sizlerle buluşalım. Toplamda yedi sıra su taşı gittim arkadaşlar. E, eldivenimiz parmaksız olduğu için baş parmağımızın girdiği yeri burada kesmemiz gerekiyor. O yüzden yedinci sıraya kadar geldik. Sıra sonunda ipimizi bu şekilde zincirden oluşan trabzanımızın bu noktasına geçiş yaparak buradaki ilmeğimizi ilk ilmeğimizden geçiriyoruz kaydırma tekniğiyle. Sonrasında bu su taşının orta kısmına diğer sıralarda yaptığımız gibi geçişimizi yaptık. Buraya üç zincirimi çekiyorum. Yine buraya iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. Zincirle beraber iki tane trabzanım oldu. İki zincirimi çektim. Aynı yere yine iki tane daha trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde e, sıra sonunda iki tane su taşımız kalıncaya kadar devam edelim. Yani iki tane burada su taşımız kalıncaya kadar sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar.
sekizinci sıramızın sonuna geldim. İki tane su taşımı bıraktım arkadaşlar. Şimdi burada bu şekilde tutuyorum. Buradaki yere geçiş yapıyorum. Şuradaki şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde tuttum. İki tane su taşını bıraktım. Diğer bağlantı kuracağım. Yaptığım su taşımın buradaki zincirden olan bölümüne geçişimi yapıyorum. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi baş parmağımızın gireceği yeri oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burayı hiç görmeyelim. Burası bizim baş parmağımızın olacağı yer. Sıfırdan örüyormuş gibi gideceğiz arkadaşlar. Bağlantı kurduktan sonra ilmeğimi kaydırıyorum. Buradaki su taşının içine burayı kestim, atladım. Şimdi üç zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde iki çekmeli trabzanımı oluşturuyorum. iki zincirimi çektim. Buraya tekrardan iki tane daha trabzan oluşturdum. Devam ediyorum. Diğer yere geçiş yapıyorum. Tığımın başına doladım, zincir çekmeden diğer su taşının orta noktasına geldim. Buraya da bir trabzan oluşturdum. Bir trabzan daha oluşturuyorum. İki zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde iki tane trabzanımı oluşturdum. Tığımın başına doladım. Yine su taşının ortasındaki boşluğa geldim. İki trabzanımı oluşturdum. İki zincirimi çektim araya. Yine iki trabzan daha oluşturdum. Bu şekilde devam ediyorum. Buradaki kısmı şöyle gösterelim. Burada buranın sonuna kadar, yani bu sırayı bu şekilde yuvarlak şekilde gidelim. Bu baş parmak bölümüne hiç bir şekilde işlem yapmayacağız. Zaten kesme işlemini uyguladık arkadaşlar bu sırada. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi parmak ayrım yerini belirlediğimiz yere kadar geldim. Burada şöyle gösterirsek buradaki su taşımızın içine de işlem yapacağız. İki tane trabzanımı oluşturuyorum. Şöyle gösterelim. İki zincirimi çektim. Yine aynı yere iki adet trabzanımı yaptım. Burayı kesmiştik. Buradaki noktaya geçişimi yapıyorum. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğimden geçiriyorum.
Zincir çekmeden ilmeğimi uzatıyorum. Diğer su taşına geçiş yapıyorum. Devam ediyorum. Yani arkadaşlar buradaki yeri kestikten sonra hiçbir şey olmamış gibi yuvarlak olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Burada toplamda kaç sıra gitmişim parmak kısmını kestikten sonra bakalım. bir, iki, üç, dört sıra gitmişim. Siz isterseniz beş sırada gidebilirsiniz. Elinizin boyutuna göre çalışın arkadaşlar. Elinizin uzunluğuna, kısalığına göre değişir. Toplamda dört sıra gidelim. Kestikten sonra e, sonrasında ben sizlere bu kenar oyasını nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Baş parmağımızı ayrım yerinde sekizinci sıramızı örüyorduk. Bu da bizim baş parmaktan sonra bir, iki, üç, dört sıra gittik ya arkadaşlar. Bu bizim ilk sıramızdı, sekizinci sıramız. Yani toplamda biz şöyle sayarsak bilek kısmından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra gitmiş bulunmaktayız. Burada sizlere kiprik bölümünü anlatmak istiyorum. Kenar oyası gittim. İpimizi koparmadan sabitlediğimiz yerden devam ediyorum. Kenar oyası için üç zincirimi çektim. Buradaki dip bölümüne sık iğne ile batıyorum. Hemen önümdeki trabzanımın tepesine geliyorum. Buraya da üç zincirimi çekiyorum. Yine dibine batıyorum sık iğne ile. Devam ediyorum. Önümde boşluk var arkadaşlar. Bu boşluğu atlamam gerekiyor. İster içine geçiş yaparak atlayın, isterseniz bu şekilde diğer trabzanızla geçiş yapın. Buraya geçiş yapmamın sebebi şöyle anlatayım sizlere. Eğer orta kısma batarsam biraz daha benim e, burada kenar oyasına kiprik yaptığım için modelim genişleyecek. Şöyle gösterelim sizlere. Buradaki gibi modelimiz yayılmasın diye kenar oyası atlayacağız arkadaşlar. Buradaki su taşı modelimizin orta kısmını. Burada orta kısmına batmıyorum. Hemen diğer trabzanımın tepesine batıyorum. Geçişimi yapıyorum. Buraya üç zincirle pipirik yapıyorum. üç zincirimi çektim, dibine battım. Yine aynı şekilde diğer trabzanımın tepesine geçişimi yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Dibine batıyorum. Yani oluşturduğum sık iğnenin içine geçiş yaptım. Burada arkadaşlar önümdeki trabzanımın tepesine geçiş yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Dibine batıyorum.
Önümdeki trabzanın içine geçiş yaptım yine. Aynı şekilde üç zincirimi çektim. Buraya da bu şekilde sık iğne ile geçişimi yaptım. Orta kısmı atlıyorum. Diğer trabzanımın tepesine geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ben burayı bitireyim. Sonra sizlere buradaki baş parmağımızın girdiği kısmı nasıl yaptığımı göstereyim. Sıra sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi son yere de kiprik görüntüsünü yaptım. Şimdi makas yardımıyla ipimin ucunu kesiyorum. İpimizi buradaki eldivenimizin arka tarafına doğru çekeceğiz arkadaşlar. İpimizin ucunu buradaki sık iğnelerin içinden geçireceğiz. Tığ yardımıyla bu şekilde çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Önceki videolarda da gösterdim. Şimdi sizlere baş parmak bölümüne nasıl kiprik görüntüsü yaptığımı göstermek istiyorum. Kenar oyası. Herhangi bir noktadan şöyle gösterelim. Herhangi bir noktadan geçişimi yapıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra üç zincirimi çekiyorum. Dibine batıyorum. Sık iğnemi oluşturuyorum kipriğim için. Burada arkadaşlar daha düz görüntü olsun isterseniz, yani yelpaze gibi açılmasın isterseniz kenar oyanız, burada bir trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine geçişinizi bu şekilde yapın. üç zincirimi çektim. Yine aynı şekilde ipimi tepesine sabitledim sık iğnemin. Yine aynı şekilde burada arkadaşlar bir bu trabzanımızın tepesine ve diğer trabzanımızın tepesine çalışmamız gerekiyor. İkinci trabzanımızın tepesine atlayalım. Birinci trabzanımızı atladık. İkinci trabzanımızın tepesine üç zincirle pipirik görüntüsünü oluşturdum. Burada boşluk kısmını atlıyorum. Diğer trabzanıma geçiş yapıyorum. üç zincirimi çektim. Dibine battım sık iğne ile. Yine aynı şekilde buradaki trabzanımı atlıyorum. Buradaki boşluğa, yani önümdeki trabzanımın diğer su taşının ilk trabzanına geçişimi yaptım. üç zincirimi çektim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Önümdeki trabzanı atladım. Diğer trabzanımın tepe noktasına geçiş yapacağım arkadaşlar. Şöyle geçişimizi yapabiliriz. Gösterelim. Bu şekilde geçişimi yaptım. Daha düz bir görüntüsü olsun diye bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Yine bir trabzanımı atlıyorum. Diğer trabzanımın tepe noktasına geçişimi yapıyorum. üç zincirimi çektim. Dibine battım.
Bu şekilde devam ediyorum. Hemen ötesindeki noktaya geçiş yapıyorum. Şöyle gösterelim parmak ayrım yerini. Sizler de net olarak görün. Burada da arkadaşlar hemen ötesindeki noktaya nereye denk geliyorsa, sizin için uygun oluyorsa bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Geçişimi bu şekilde yapıyorum. Son noktaya gelmem gerekiyor. O yüzden bir kez daha buraya dolamam lazım arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Pipirik işlemini yaptım. İlk yaptığım buradaki pipiriğin alt kısmındaki noktaya geliyorum. İpimi bu şekilde sabitliyorum. Bir zincirimi çektikten sonra makas yardımıyla kesiyorum. Gördüğünüz gibi baş parmağımızın da buraya pipirik işlemini, yani kenar oyasını uyguladık. İpimizin ucunu eldivenimizin arka tarafına doğru çekeceğim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, ben ilk yaptığım eldivenimin üzerine böyle bir gül diktim. Siz isterseniz evinizde böyle metre işi süsler varsa bunları bilek kısmına dikebilirsiniz. Ya da böyle şerit işi satılan tuhafiyelerde süsler var arkadaşlar. Onları kullanabilirsiniz. Güller var, onları dikebilirsiniz. Ee, ayrıca böyle metre işi incili güller satılıyor. Onları da bu bilek kısmına süsleyebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir şey. İsteyen arkadaşım buraya örgüyle fiyonk yapabilir ya da örgüyle küçücük bir gül dikebilir, çiçek yapabilir. Sizin hayal gücünüze kalmış bir şey ya da sade olarak kullanabilirsiniz. Videoma son vermeden önce eldivenimi denemek istiyorum. Tam benim istediğim gibi sıkı bir eldiven olmuş. Gördüğünüz gibi çok şık, çok gösterişli oldu arkadaşlar. Siz istediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Kullanım açısından da çok iyi bu eldivenler, parmaksız oluşu arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.